Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de V S atacağız arkadaşlar, M yirmi dört. Yanımda T S K Emre var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya bir de izleyici modunda e, şey var, Emircan, T S K Team'den Emircan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bunun gibi böyle V S'lerin gelmesini istiyorsanız like atıp aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada ben e, çok konuşmadan başlatıyorum. Başlat.
yirmi beş like gelirse serinin devam devam edecek.
Aynen öyle. Haftadan haftaya devam edecek. E, yani oda kartı geldikçe bunu yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ama like attığınız sürece.
Valla bende bende üç oda kartı var kanka.
Evet Emircan. Oo, biriktiriyorsun.
Aynen.
Bende de var bir tane.
Helal.
Ben de videonun serisini yapacağım kanka. Ee, Emre'yle Taha ve Ses'in serisini yapacağım.
Oo iyi.
Ya da iki ve bir sen senle Emre olur, ben tek olurum. A R oynarız öylesine.
Olabilir.
Güzel videolar çıkar ya.
Olabilir. Aynen. Arkadaşlar videonun sonuna doğru ekrana yazarım. Nimo T V linkim aşağıda aşağıda duruyor. Ee, unutmazsam bir de e, Discord linkini de koyabilirim. T S K e, Discord linkini. Başladı. M dörtte kaldım. Öldürsene Emre beni. M dörtte kaldım.
Emre sen Enes'i bir kez öldür. Enes de seni bir kez ölsün, eşitlendi.
Öldür. Öldür.
Eşitlensin.
Tamam kanka.
Tamam.
Sen...
Şimdi Enes gel sen de Emre'yi bir kez öldür, eşitlensin kanka.
Şöyle yapacağım aynen.
Aynen vur beni.
Neredesin? Ha, dur dur arkandayım arkandayım. Lan tekemedi yuh.
Oha tek atmadım.
<laughs>
V S atmadın mı?
E, H S attım Allah Allah.
Hadi başladık.
Kaskını ye yemiş olması lazımdı. Al bakayım. Isınmadan da girdim ama neyse sıkıntı yok.
Ben de ısınmadım sorun yok.
Oy.
Sanki yedi yirmi dört ısınıyoruz Emre'yle.
Hop. Oha helal.
Ah be. Oğlum kayıp vuruyor ya.
<laughs> Eyvallah kanka.
Aynen.
Benim videoda da aynısını çok yaptım.
Kaydım vurdum.
Bak bak bak. Oha. <laughs> Ya kayıp vuruyor ya, delirteceğim ha. Bu çocuk beni alır ha arkadaşlar. Sonra linç yemeyelim. Ee, ben baştan söyleyeyim, bu beni alır. Ama yenersem de bu bir mucize. O tek aa kan çıktı ya. Lan mermi, sakin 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 sakin.
Oo yere yatıyor ha.
Ya ölmüyor arkadaşlar.
<laughs>
Son mermi.
Ay Enes vuramıyor da Emre sen de mi kolsuzsun?
Hadi bakayım.
Aha Enes vurdu.
<laughs> Vururum, ağzına vururum.
Helal.
Arkadaşlar zoom tuttum.
Kanka avans vereyim mi kanka?
Vermene gerek yok.
<laughs>
Öldün.
Tamam sen bilirsin. Hadi bismillah.
Hadi bakalım. İnşallah bu maç alacağız arkadaşlar. Ama almazsak da linç yemek istemiyorum.
İnşallah.
<laughs> Ya ama yeter ya. Kayıyorum vuruyor ya çocuk.
<laughs>
Neyse hadi bakalım öyle olsun. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğimiz gibi e, serinin gelmesi için like'lara basın. İşte konuşamadım ya. Aa, çantayı açtım. Tut. Tutmadı.
Selam.
<laughs> Ya selam diyor çocuk, vuruyor ya. Vallahi. üçe beş yani. iki fark var sonuçta yani.
Kanka
İnsan aleykümselam der. <laughs>
bence kayma yasak olsun.
Tamam.
Oo nereden geçtim lan?
Emre kanka kaymanı
Kayma yasak olsun dedi mi?
Tamam.
kapat. Emre kaymanı kapat kanka.
Tamam. Kayma yok.
Kaymayacağım, sorun yok.
Hop.
Ya çünkü bu ambar V S'lerinde kaymak bir sıfır öne götürüyor ya aslında.
Hop. Of havada yedi ya ama ölmedi. Alırım aklını yeter.
Helal.
Ambar V S'lerinde kaymak seni bir sıfır öne getiriyor.
Aynen.
O yüzden kaymak yasak oluyor.
O tek yemedi bak.
Hani kaymak yoktu?
Oha.
Yanlışlıkla kaydım kanka. Koşarken kaydı ya. Vallahi özür dilerim.
Tamam tamam sorun yok.
İstersen vurabilirsin bir kere.
Sorun yok ya benim için.
Tamam tamam. O ayağından yedi bak.
Enes kanka sen hep body atıyorsun ha. Headshot atsan direkt öldürürsün ha, helal.
Aynen body yiyor ya.
Helal kanka.
Şu susturucuyla M yirmi
Ya kaymasız
Body yiyor diye kanka
dört seviyorum.
bir değişik oluyor ya.
hep sen body atıyorsun. Headshot atsan
Kayma olmayınca.
<laughs> Oo body yedim ha.
O tek yemedi.
Cana bak. <laughs> Cana bak cana.
Canın yok ya senin.
Can yok yok.
Emre sen de kanka.
Görünmüyor değil mi canın?
Emre, Emre video.
Enes'in yeleği kalmadı. Enes'in yeleği kalmadı.
Aynen aynen yeleğim kalmadı. Ya body yedim.
Oo, Enes'in yelek bitti.
Aa body.
Oo.
<laughs>
Helal.
Yenmek istiyorum bu maçı. <laughs> O kadar diyorum.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Çok canlar yanacak. Hadi bak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar serinin devamı çok eğlenceli olacak.
Kanka. Yer değiştirsem mi diyorsun?
yirmi beş like gelirse devamı gelecek serinin.
Aa bak ayağı yedi. Lan yapma yapma yapma. <laughs>
<clears throat> Helal helal.
Emreciğim <laughs> ne oldu?
Hadi bakayım.
Emre kendime inanamıyorum ama sana da inanamıyorum bu ara.
Kanka bir şey oldu yok.
Vallahi ya.
Şimdi çok canlar yanacak.
Oo helal adamsın. Nasıl vurdu?
Yani yapıyoruz.
Yani bu işi yapıyoruz diyor. <laughs> Diyorsun yani.
Bilerek mi yapmışım yoksa?
Of havada vurdu ya. Ah be. Öldüm.
Başlayayım mı kanka?
Başla kanka.
Ne diyorsun? Tamam.
Arkadaşlar bu bu bir video haftaya Emircan'la da gelebilir ama like'ınıza bağlı.
Enes daha kilo.
Emircan'la da atabilirim. Kayma yoktu ama kayarken aldım.
Aa dur dur kayma yoktu. Yanlışlıkla yaptım.
Aha bok yedik.
O yüzden vur bir tane.
Arkadaşlar hadi bakalım. İnşallah yeneceğim bu maçı ama yenemeyebilirim. O neredesin?
Kanka neredesin?
Hop. Oo.
Emre Enes seni alacak ya bak.
Kanka belli olmaz. Başlayayım mı? O zaman
Başladın.
<laughs>
başlıyorum.
Çok güzel başladın şu an.
üç dakikada, üç dakikada sen bu maçı çeviremezsin bence.
Çevirirsin ya.
Tamam. İddiaları alalım. Çevirimli mi çevirmez miyim?
Çevirirsin diye düşünüyorum.
Çeviremezsin.
Arka arka geldi.
Enes duvarı ya çok iyi alıyor ha.
Ha vallahi öyleyim mi? Oo iyi vurdu. Helal olsun.
Şu bir.
İnşallah sizin sesinizi alıyordur ya. Uzaktan almıyordur inşallah. Dur biraz sesinizi açacağım, bekle.
Vallahi kanka altın sıkıntı yok. Tek sen konuşursan yani ben, ben videolarımda da öyle yapıyorum. Mesela Emre'nin sesi geliyor.
Oo.
Benim sesimi de alıyor. Oyunun sesini de alıyor ama ben Emre'yle konuşamıyorum. Mikrofonumu açınca e, sesini ve benim sesimi almıyor.
Aynen. Ya bak çocuğa bak.
Of! Fena zoom shot.
Bak seni havada. Ana.
Hadi bakayım ya.
<laughs> Helal.
Emre nasıl zoom shot?
Emircan en son ne diyordun kanka?
Ya en son
Emircan ne diyordun
Ama
çevirir dedim ben vallahi.
en son?
Enes kaç Enes çeviremesin. Al Emre. Sabit duran adama da body atmazsın nasılsa.
Nerede? Nerede oğlum bu?
Aha Emre öldü.
Kaymak.
Aa dur dur yanlışlıkla oldu pardon.
Tamam sıkıntı yok. Dur mermi bitti. Allah rızası için dur. Dur. Durma ya da durma. Devam et.
Aa sıyırdı.
Ya ama haksızlık. on iki on iki berabere ya.
Oo.
<laughs>
Son bir dakika.
Emre bir dakika kaldı.
Son bir dakika. Hadi bakalım. Nerede bu çocuk?
Çok canlar yanacak.
Yandı bile derken yandı. Aynen doğru, yandı.
Oha.
Çocuk yeniyor.
Oğlum çocuk M yirmi dört yaşıyor yaşıyor. Bildiğin yaşıyor musun?
Aynen aynen. M yirmi dördü.
Kanka normalde eşli kasıyorum. M yirmi dört hiç oynamam.
O ya, ama oha ya. Lan duvardan vurdu. Videoda izlersin, duvarda yedim.
Duvardan, duvarda değildin. Tam duvardan geçerken vurdum.
Vallahi Allah. <laughs> on beş oldu arkadaşlar, kaybettim büyük ihtimal.
Kuş gibi uçardım. Hoş John, ne habersin? Neredesin?
Oha oğlum, yenemeyeceğim. on altı oldu.
Selamun aleyküm.
elli saniye.
Kanka sekizli combo hatırlatırım.
Lan oğlum. Ne? Ya oha Emre. Helal lan sana.
Efendim kanka en son başla diyordun ama onu hatırlıyorum ben. Kusura bakma.
Lan oğlum.
otuz saniye.
Emircan?
<laughs>
En son dediğin laf değildi kanka. Neydi kanka? Söyle hatırlat.
Kanka ben dedim ki Emre bence çevirir dedim.
Evet sonra.
Çevirir dedim.
Helal.
Ya oğlum. Manyak mısın? Yeneceğim lan ben seni, yenemiyorum.
Efendim. Hadi vur.
Lan oğlum ya.
Aga be.
Yenildim.
on dörtlü combo.
Lan oğlum on dokuza on iki ne lan?
Yenler.
Be- beğenenler like atarsa çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, de, serinin devamını istiyorsanız
Dediğim gibi alacak dedim, aldı.
yirmi beş like atmayı unutmayın.
Linç yemek istemiyorum. Alacak dedim çünkü baştan. yirmi beş. Dur ben bir lobiye geçeyim.
Evet abi.
Dur dur Enes kanka odaya gel. Video bitirimini ben hareketle yapayım.
Aynen aynen. Hareket yapacağım.
Video bitirimini hareketle yapayım.
Ha gör, gö- gösteriş yani.
Dın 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 body shirt. Dın dın dın.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bak bu bir.
Ben zaten yazarım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.